Geçenlerde bir toplantıda bir esnafa kesilen cezayı gösteriyorlar. Vay efendim Murat Kaya bize oy verdi, ceza kes. Vallahi yalan. Emniyet Müdürlüğü'nün tuttuğu raporlara belediye meclisi encümeni ceza kesmek zorunda. Bak İdris abimiz var. Şükrü abim daha önceden belediye meclis üyeliği yaptı. Eğer polis selahiyet kanununa göre polis bir yere iş yeri açma ruhsatı yok diye rapor tutarsa, yaşı küçük adam çalıştırmaktan veya çocuk var diye rapor tutarsa, sigara içmekten rapor tutarsa, içki içiliyor diye rapor tutarsa, belediye encümenin yetkisi sadece şu arkadaşlar. En alt sınırı 800 milyon, en üst sınırı 1 milyar 800 milyon. Biz de en alt sınırdan ceza kesi veriyoruz. Vatandaş mağdur olsun diye, mağdur olmasın diye en alttan kesiyoruz. En üstten niye keselim? Şimdi almışlar ellerine bir ceza ama bak diyor Murat, ya kardeşim sizin köylüleriniz var, zeytinciler. Bu zeytincilerin tezgahlarına kum dökülmedi mi bu ilçede? Kum, kum. Doğru mu arkadaşlar?
Döküldü tabii ya. Dökülmez mi?
Öyle değil mi? Pazar tezgahları yıkılmadı mı bu insanlar oy vermediler diye? Yörüklerin en popüler esnafına bugünün parası 50 milyar ceza kesilmedi mi? Bizden böyle bir şey duydunuz mu? Şimdi sıkıştılar ya, nereden çamur atacağız? Bakın burada dilim el vermiyor. 89 seçimlerinde de böyle yaptılar bunlar. 94 seçimlerinde de böyle yaptılar. İşleri güçleri dedikodu üretmek. Şimdi bir esnaf arkadaş var bana muhalif. Hizmetimden dolayı değil, partizanlığından dolayı. Bir köyde, Kozan köyünde aynen şu ifadeleri kullanıyor. Kahvede oturan vatandaşların içinde. Diyor ki Murat Kaya'nın yanındakilerden bana mesaj geldi. Bundan sonra senin ölünü bile kaldırmayacağız dediler. Kozan köyünün kahvesinde konuşuyor bunu bir arkadaş. Oradan da vatandaş diyor ki Allah'tan duyarlı insanımız çok. Göster bakayım şu mesajı diyor. Kimin telefondan geldi? Ben diyor mesajı sildim diyor. Düşünün Murat Kaya gibi bir arkadaşınız gelmiş, Geyve'de cenaze hizmetlerini bedavaya çevirmiş. Oy verene vermeyene değil. Herkese. AK Partiliye, Kara Partiliye, CHP'liye, MHP'liye değil. Herkese bu hizmeti sunan bir arkadaşınız var. Adam çıkıyor orada. Bakın bu adamlar da artık şey kalmamış. Edep de yok. Edep. İnsanda biraz edep olur. Bir insana çamur atılır mı ya? Şimdi her söyledikleri yalan çıkınca hepten panik yaptılar. Milletin teveccühü olmayınca bunlara karşı vatandaşları tehdit etmeye başlıyorlar. Sonra diyorlar ki Murat Kaya vatandaşları tehdit ediyor.
Bu belediye başkanı arkadaşınız olarak kimin biz gözünün üstünde kaşın var dedik? Ya da kime yanlış bir işlem yaptık? Şimdi Allah iftiradan saklasın. Amin. Ama bunların iki elinde iki çamur sıvacağız diye uğraşıyor arkadaşlar. Allah aşkına bunu bilin. Buradan basın huzurunda da söylüyorum. Basın da hazır bunları çekiyor. Geyveli hemşerilerimiz bunlara inanmasın. İtibar etmesin. Yalan kaynıyor. Ben bunların her yalanına cevap veremem. Yetiştiremem kendim bunlara. Adamlar tutmuş 15-20 tane adam sabah akşam yalan üretiyorlar. Ya yapacağınız bir iş anlatın Allah aşkına şu ilçe. Yok. Niye? Ya kendileri de inanmıyor ki bir şey yapacaklarına. 22,5 trilyonla borçla devraldığımız belediyeyi düşürdük borcu 12,5 trilyona. Vay efendim diyor ben 4 trilyonla bıraktım diyor. İdris abi yaptı diyor borcu. Ya sen kime güldürüyorsun ya? 4 trilyonla borç bırakmış. 89'da Sadık Bağcıaz'dan kulakları çınlasın. Sıfır borçla devralmışsınız belediyeyi. 22,5 trilyon borca batırmışsınız.
50 milyon para var.
Tabii Murat Kaya bu borçları şakır şakır ödüyor ya. Onun için eleştiriyorsunuz. Onun için Murat Kaya sizin işinize gelmiyor. Murat Kaya bu memleketi kalkındıracak ya. Siyaseten rant sağlayamayacaksınız. Niye bu ekibin karşısında sizin bir iş yapma şansınız var mı? Yok. Onun için arkadaşlar bunların attığı iftiralara, yalanlara lütfen itibar etmeyin. Eğer yanınızda da konuşuluyorsa arayın bizi. Her şeye doğrulukla, içtenlikle cevap vereceğiz. Bugüne kadar her yaptığımız işte verdiğimiz her sözü tutmaya çalıştık. Niye? Müslümanın en büyük özelliği söz verir sözünde durur diyor. Biz de durmaya çalıştık. Kimseye kin gütmedik. Kin gütseydik eve böyle olmaz zaten. Ceza kesseydik böyle olur muydu? Herkes istediği gibi yaşasın istiyoruz. İnandığı fikirlere oy versin istiyoruz. Kimseyle de bir zorumuz yok. Eğer bu adamların bu iftiralarını da bize bildirmezseniz üzülürüm ben. Deyin ki başkanım sizin için böyle bir şey diyorlar. Doğruysa doğru deriz. Yanlışsa da yanlış olduğunu bize size söyleyelim. İnşallah bunlar ne yaparlarsa yapsınlar bizim bu hizmetimizi, bizim sizlere olan sevgimizi, bu dostluğumuzu, bu kardeşliğimizi hiçbir şekilde etkileyemeyecekler.